Ne istiyorsunuz lan? Kokoreççi mi istiyorsunuz? Bu arada moruk kaçırdık ya. Dur kokoreççiye de biz... Kokoreççiye ne diyeceğiz amına koyayım? Sikeyim adama da 5 senedir telefon şakası yapıyoruz ya. Cemal Sevindik 5 kişiye aylık abone hediye etmiş bu arada. Arkadaşlar emlakçıya zaman kalmadı ya amına koyayım, saat 12.30 oldu. Hadi bu kokoreççi çalışıyor da. Dur şimdi hemen şuna bir senaryo yazalım. Polis şakası da yaptık buna ya. Ananı sikeyim, beynim durdu. Oğlum harbi 48 saattir uyumuyorum da ha. Gay taklidi. Olur lan. Dur. Ersin onu ayarlayacağım kanka. Biliyorum var o. Tam yazma şimdi amını sikeyim. Dur. Gay taklidi. Trakyalı gay anasının amı. Zabıta mı? Zabıta da olur lan. Gay zabıta nasıl olur? Kanki. Gay zabıta nasıl olur? Ananı sikeyim, bir efsane doğar. Şu Instagram'daki resmimizi de beğenin ha. Dur neyse onu şeyden sonra ayarlarız. Okey miyiz moruk gay zabıtada? Trakyalı gay anasının amı be kardeşim. Onu nasıl yapayım? Hem Trakyalı hem gay hem zabıta. Dur şimdi bana zabıta sesi lazım.
Ama zabıtanın sesini açarsam yayının sesi de gider. Ver yansın ya. Ya ne senin belamı isteyen bela ya.
Tamam onları ben oraya. Alo.
Alo.
Tamam geleceğim şimdi be dur.
Alo. Ali Bey.
Buyurun. Buyurun.
İyi günler.
İyi akşamlar.
Ben Hatay Valiliğinden arıyorum size.
Buyurun.
Zabıta Şube Müdürüyüm.
Buyurun amirim.
İsmim Ferhat Küçük.
Yok.
Ali Bey, hakkınızda ihbar var.
Ne ihbarı be ya?
Seyyar kokoreç tezgahınız varmış.
Benim ne kokoreççiyim ben.
Seyyarmış ama.
Ama biz iznini alıyoruz onun oradan.
Şu
Belediyeden.
anda sisteme baktığımda izin belgenizi göremiyorum.
Vardır orada be orada şey sağlattık biz daha bu senenin başında. Seyyar dükkan değil ama onun da iznini alıyoruz.
Efendim?
Seyyar tamam dükkan değil ama onun iznini aldık biz.
Maalesef sisteme bak.
Sen bizim hatta şeyden bak oradan Sebahattin abi var. Şeyde zabıtada.
Sebahattin.
Ona sorun o biliyor zaten. Ona şey yaptık biz be.
Maalesef şu anda önemli olan şey sistem.
Tamam da sizin gene zabıtadan aldık ya izni. Ona imzalattık Sebahattin Bey'e.
Maalesef Ali Bey.
İmzalattık ama nasıl şey?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Belgeleriniz yanınızda mı?
Ne?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Belgeleriniz yanınızda mı?
Ne belgesi be ya?
İmzalattığınız belgeler.
Bunu oraya imzalattık bıraktık oraya.
Nereye bıraktınız?
Bizde de var bir tane de eve koydum onu.
Tamam, yarın getirir misiniz? Şu anda hakkınızda tutuklama var çünkü.
Ne tutuklaması be, ben bir şey yapmıyorum ki.
Anlıyorum
Şeyini aldık biz de harcını da yatırdık. Onun harcı var, onu da yatırdım ben.
anladım, harcını da yatırdınız fakat şu an sistemde gözükmüyor.
Tamam getireyim ben yarın da onu yani tutuklama falan yani. Harcını yatırdıktan sonra ya böyle bir şey olmaması lazım.
Şu anda sistem üzerinde maalesef 22.000 TL'lik bir ceza tutarı var.
Ay para.
22.000 TL.
Nasıl ceza o be? Biz onun harcını yatırdık ya.
Anlıyorum fakat şu anda sistemde gözüken bu parayı her türlü ödeyeceksiniz.
Ne?
Bu parayı her türlü ödeyeceksiniz.
Ben Sebahattin abi arayayım. Dur kapat, arıyorum onu şimdi.
Sebahattin Bey'i işten çıkardık biz. Ananı sikeyim, kapatmış ya. Dur, at eti satıyormuşsunuz falan. Alo.
Buyurun.
Ali Bey, biz Sebahattin Bey'i işten çıkarttık.
Ne, ben de onu diyecektim. Onun numarası yok ki bende, nasıl arayayım onu? Yani o adamla imzalattık.
Yok zaten anlıyorum fakat Sebahattin Bey sahte evrak vermekten maalesef işten atıldı.
Nasıl sahteci bir adamdan aldık ya şeyi.
Anlıyorum, hepsi sahteymiş.
Adamın kıyafetleri vardı üstünde, zabıta yazıyor arkasında.
Maalesef şu anda 22.000 TL'lik bir
Şeye gittik biz de şeye, belediyenin altında şey var bir tane. Zabıtaların odası var, oraya girdim ben.
anlıyorum. Şu anda 22.000 TL'lik bir cezanız var.
Ay, benim öyle bir cezam yok.
Bunu en yakın ne kadar süre içerisinde ödeyebilirsiniz onu bir ilk önce.
Ben öyle nasıl ödeyeyim ben? Kokoreççilik yaptım ben.
Bakın Ali Bey, hakkınızda zaten at eti sattığınıza dair, tamam mı? Suçlamalar var.
Ne yaptı be, ne yaptı be? Öyle bir şey yok.
İlk önce şu üslubunuzu bir düzeltin. Karşınızda zabıtanın en yetkili adamı var.
Neyi düzelteyim ben?
Pardon, adam demişim.
Yani siz bizi düzeltiyorsunuz burada 22. Ne 22'si? Senin orada şeyinde zabıtanda çalışan adamdan aldım ben. Adı Sebahattin diyor sana.
Tamam, ben de size diyorum ki Sebahattin Bey uygun bir fiyatla bu belgeleri sahte veriyormuş. Alo.
Nasıl sahte be? O benim şeyim değil. Şimdi Sebahattin'den al o zaman o parayı.
Bir de sizin son telefon görüşmelerinizde bir domuz eti ihbarı var. At etinin yanında.
Hayır. Yeni bak. Bak şimdi. Böyle bir şey hiç yok. Gel. Hatay'da işte. Şu an gel. Balık kokoreçte bir tane.
Hatay'dayım tabii ki de şu an işim gücüm yok. Sizin yanınıza mı geleceğim yani?
İşin gücün yoksa beni bu saatte arıyorsun ama 22 lira para istemem.
Anladım, ben bir dakika ihbarları da dahil ediyorum. Toplam cezanız 46.000 TL şu anda.
Ha.
Anlamadım.
Şey size demedim, Sebahattin Bey'e dedim onu da. Ya bakın şimdi isminiz neydi acaba? Hitap etmek için sorayım size.
Ferhat.
Ferhat Bey. Şimdi ben size şöyle olayı izah edeyim. Kısaca özet geçiyorum size. Bak beni arıyorlar arkadaş.
Evet. Adaş derken?
Ne zaman aradılar? Hüseyin.
Adaş derken?
Biz ne zaman aradılar bu oğlum şeyler? Neydi o be? Kızanlar aradı ya be domuz şey diyorlardı hani ucuz mucuz kavga etti mi? Amcıklarla. Heh, o amcıklar işte. Heh, şey.
Beyefendi karşınızda zabıta müdürü var diyorum. Hala küfürlü konuşuyorsunuz.
Bak hiç size söylemiyorum ama ben Hüseyin'in yanında çalışan ne söylüyorum ben? Bak beni aradılar arkadaş. Dediler işte bizde domuz eti var 10 milyona falan.
Evet.
Ben dedim hayatta satmam öyle bir şey.
Maalesef konuşmalarınızda 10 TL'lik
Hayır. Hatta dedim sizi şikayet edeceğim her yere.
anlıyorum. Fakat konuşmalarınız burada sistem üzerinde kayıtlı.
Tabii. Hatta Sebahattin Bey'e şikayet ettim ben onları, yolda karşılaştık onunla. İsterseniz sorabilirsiniz oradaysa şu an.
Semahattin Bey işten ayrıldı diyorum. Ali Bey siz bizle dalga mı geçiyorsunuz?
Ben öyle bir şey satmıyorum. Gelin kokoreçhane bakın burada benim.
Şimdi üslubunuzdan dolayı ek cezaları da ben ilave ettim. Toplamda 46.000 TL'lik bir ödemeniz var.
Ya ne ödemesi be kardeşim, öyle bir şey ben. Ben bir şey demiyorum ki sana. Olayı anlatıyorum, sen bana üslubuna bak diyorsun. Ne diyor ki ben sana bana 46 milyar para alacakmışım. Ben ne satıyorum burada? Ben burada bir şey satıyorum, ben normal et satıyorum. Kuzu kokoreç. Yok domuz satıyor musun sen? Benim hakkımda nasıl konuşuyorsun benim dükkanımda?
Dükkanınız yok.
İnsanlar duysa orada şimdi konuşurken size ne diyecekler bana?
Zaten bir dükkanınız yok. Kaçak bir seyyar tezgahınız var.
Kaçak değil mi? Verdik diyorum harcını. Gelin diyorum bakın ben buradayım be.
Ya zaten gelmeyi düşünüyoruz biz de.
Gel tabii, gel tabii arkadaş.
Bakın şu hitap şeklinizi bir değiştirin.
Ya ben sana ne anlatıyorum, ben sana bir şey demiyorum be arkadaşım.
Arkadaşım ne ya?
Ne diyeyim, ne dememi istiyorsunuz?
Zabıta müdürü Ferhat Bey diyeceksiniz.
Ferhat Bey.
Buyurun. Şimdi sizi kale alabilirim.
Anlatıyorum size gene. Ben ne o domuzdur, eşektir, inektir, yalaktır.
Bir dakika bir dakika, burada eşek ve ne dediniz? Eşek ve
Hayır ben bir şey demiyorum, satmıyorum diyorum onları.
inek.
Örnek veriyorum size.
Tamam, bunları da hemen arkadaşlar, bunları da hemen yürürlüğe koyun.
Hayır, hayır, hayır. Ama dinlemiyorsun ki sen lafın sonunu be.
Bakın.
Sakın öyle bir şey yazmayın oraya.
Yok. Bu konuyla alakalı biz yarın zaten yanınıza ziyarete geleceğiz.
Yok gelmeyin, ben yarın kapalı zaten benim dükkanım. Ben hafta sonları kapatıyorum ben.
Hafta sonu dükkan kapatıyorsunuz.
Evet.
Neden?
Ha bir tane işim var, ona gideceğim yani, bulamazsınız de.
Anladım. Biz bu mevzuyu kapatmak için gelecektik ama yerinizde olmadığınızı beyan ediyorsunuz.
Ha nasıl kapat? Benim dükkanımı kapatacaksınız.
Yok, hayır.
Kapattırmam ben dükkanımı be kardeşim. Ben harcımı ödemişim sana.
Hayır beyefendi. Ali Bey.
Kapatmıyorum ben kardeşim, kapatmam.
Ali Bey. Ali Bey.
Hayatta kapatmam. Dükkanımı neden kapatıyorsunuz siz benim be?
Hayır, yanlış anladınız. Biz mevzuyu kapatma amaçlı gelecektik. Ama yerinizde olmadığınızı söylediğiniz için bunu iptal ediyoruz.
Ve şey yanıma geleceğiniz bu hani konuyu kapatmak için.
Evet, evet.
Tamam yarın tamam mı? Gelebilirsiniz. Durun. Ferhat Bey.
Yarın
Ferhat değil mi isminiz?
Ferhat, yerinizde olmadığınızı belirttiniz.
Tabii. Yok yok yarın ben siz geleceksiniz. Tamam şey yaparım ben.
Anladım. Yani
Bir tane izin verdim ama onu iptal edebilirim.
bu konuyu peki nasıl kapatabiliriz sizce?
Hani nasıl kapatırız? Zaten benim yaptığım bir şey yok.
Anlıyorum. Yani
Sattığım ürünler şeyin hepsi şey zaten belli burada.
anlıyorum. Bir akşam yemeği olabilir mi mesela?
Benim şeyim de var toptan. Alim abi var bak toptancım benim.
Hayır, bir akşam yemeği olabilir mi mesela?
Tabii gelin ben siz ekip gelin oradan şey zabıtaların hepsini toplayın, bir tane kokoreç söyleyeyim size.
Yok. <laughs>
Tabii tabii. Amirim buyurun.
Yok, o şekilde değil, baş başa.
Nasıl baş başa?
Yani siz ve ben.
İkimiz yemek yiyeceğiz.
Evet, o şekilde. Yani tabii siz de uygun görürseniz.
Yani pek anlamadım şimdi demek istediğinizi şimdi neden biz burada resmi bir tane iş yapacaksınız? Yani neden böyle bir şey yapıyoruz anlamadım.
Yok hayır, yani yanımızda başkaları olursa pürüz çıkabilir, o yüzden.
Tamam siz nasıl diyorsanız öyle yapalım yani. Ama benim başıma
Tamam, bir baş başa bir mum ışığında bir yemek yiyelim.
yani ne mum ışığı bu ya, sen bana şimdi diyorsun ben senin dükkanını kapatacağım, ceza keseceğim, şimdi diyorsun mum ışığında yemek yiyelim.
Hayır yani anlamıyorum ben sizi şu an.
Tamam, o zaman 22.000 TL'lik cezanızı hemen yürürlüğe.
Hayır, hayır, sakın. Sakın öyle bir şey yok.
Pardon, özür diliyorum, 46.000 TL olarak en son.
Aa, ananı sikeyim Allah. Daha benim öyle bir şeyim yok cezam be.
Anlıyorum. Şimdi siz yemeği kabul ediyor musunuz? Siz de bir uzlaşmaya gidelim mi?
Ben şimdi anlamıyorum, sen şimdi yani ceza keseceğim diyorsun ama yemek yersen diyorsun. Olmaz ceza, belki anlaşırız diyorsunuz.
Yani baş başa iki delikanlı baş başa yemek yiyeceğiz.
Hani yani şimdi tamam da yani ben size şey veremem. Rüşvet mi istiyorsunuz? Tam anlamadım ben şimdi.
Beyefendi nasıl konuşuyorsunuz?
Sen nasıl konuşuyorsun? Ceza keseceğim diyorsun ama yemek yersek belki diyorsun. Yani bu işin açıkçası yani düşünmek gerekirse
Fark ettiyseniz sizi zaten özel numaradan aradım.
tabii. Yani özelden aradığınız için numara çıkmıyor zaten.
Kendi numaramdan aradım. Rüşvet falan yok. Biz iyi niyetimizden zaten başımıza ne geliyorsa her yerim şiş, elim ayağım titriyor şu anda da. Başımıza ne geliyorsa iyi niyetimizden geliyor.
Tamam da ben sizin iyi niyetinizle ilgili hiçbir şey söylemiyorum ki. Hayır yani tamam yemek yiyelim yani. Bak şeyler.
Yani iki tane delikanlı yemek yiyeceğiz şurada. Burnumuzdan getir.
Ne?
İki tane delikanlı yemek yiyeceğiz. Burnumuzdan getirdiniz.
Ya işte siz benimle yemek yemek istiyorsunuz.
Yani.
Ne diyorsun? Ne diyorsun sen be? Ferhat Bey yani biraz hiç anlamıyorum ben sizi şu an.
Anlıyorum. Şimdi maalesef
Ceza keseceğim diyorsunuz, ondan sonra yemek yiyelim diyorsunuz.
anladım. Ben sizi 3 gün içerisinde tekrar arayacağım. Bu konuyu dile getirelim. Olur mu? Ben çünkü sizin tavırlarınızdan şüphelendim şu anda.
Ne açıdan şüphelendim?
Şüphelendin değil, şüphelendiniz. Biz size burada iyilik yapmaya çalışıyoruz. Siz bize başka bir böyle bir değişik bir hal, tavır.
Benim bir şey yani. Ne diyorum ben be?
Anladım. Olmazsa dışarıda yemek yiyemiyorsanız evde falan da yemek yapabiliriz bu arada. Neyse bunları ben size 3 gün içerisinde dile getireceğim.
Evde ne yapacağız evde şimdi?
Yani zabıta evinde.
Ha zabıta mı şeyine geleceğim ben.
Evet.
Odasına. Tamam ben yarın geleyim zaten oraya, benim öyle bir cezam yok.
Yok. 3 gün içerisinde biz sizi tekrar arayacağız. Yalnız
3 günde ceza gelirse ne olacak?
yok. Ben sistemden buradan erteliyorum cezanızı. 3 gün içerisinde sizi tekrar arayacağız. Bunun akabinde karşılıklı istişare...
Ben Ben tam yarın geleceğim oraya.
Yarın beyefendi ben yokum zaten. Ben hafta sonu çalışmıyorum. Hafta sonu zabıta müdürlüğünde işim ne?
Doğru be, doğru be.
3 gün içerisinde sizi tekrar kendi numaramdan, özel numaradan rahatsız edeceğim.
Hafta sonu. Tamam ben pazartesi geleyim o zaman.
Beyefendi anlıyor musunuz beni?
Anlıyorum be, sen beni anlıyor musun? Pazartesi işte devlet daireleri açılmıyor mu?
Biz sizi 3 gün içerisinde tekrar rahatsız edeceğiz.
Ben yarın arayayım Sabahattin abi bulayım da.
Anlaşıldı, siz cezayı ödemek istiyorsunuz.
Adam,
Ben
Gel buraya.
adam.
cezam, benim cezam yok diyorsun ya şimdi.
Beyefendi ben halletmeye çalışıyorum.
E tamam halletme o zaman, ne bekliyorsunuz?
Sizle karşılıklı istişare etmeyi bekliyorum.
E tamam gelin buyurun buraya.
Tamam, 3 gün içerisinde tekrar rahatsız edeceğiz sizi.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam ne diyeyim yani öyle diyorsanız.
Tamam şekerim. Öpüyorum seni.
Şekerim derken
Pardon, arkadaşla konuşuyor.
siz şimdi devlet dairesinden arıyoruz diyorsunuz. Bana şekerim diyorsunuz, öpüyorum diyorsunuz.
Yok yok pardon, kız arkadaşım çıkıyordu da o yüzden.
He, pardon o zaman. Ben karışmayayım o zaman şey.
Size değildi. Siz bize ne gibi bir damga vurmaya çalışıyorsunuz bu arada?
Ne bileyim şimdi böyle demin yemek memek dediniz aklıma geldi ama bilemeyim dedim. Şekerim diyorsunuz. Ne bileyim ben de öyle deyince biraz şey oldum ya, kusura bakmayın ama.
Yani biz burada 3 onluk delikanlıyız ona göre.
Bu diyorsunuz o delikanlı demeye çalışıyorsunuz galiba. Demin de yanlış mı anladım ben acaba? Delikanlı diyorsunuz sanki gibi geldi ama. Hayır yani. Ben yanlış anlamıyorum herhalde.
Anlaşıldı beyefendi, biz bu konuyu burada kapatalım.
E tabi.
Biz sizi 3 gün içerisinde tekrar arayacağız.
Tamam öyle diyorsan.
İyi günler.
Yapacaklar.
Hadi bye.
Ay nasıl şey bu be amına kodum tenekesine bak.
Kapat. Beğenenler bire çök. Anasını sikeyim, koca sayfa yazmışız ya.
Adam, adam.